E, İlk önce e, çizim ve tasarım e, aşamasından başladık olaya. E, yaklaşık bir hafta yedi gün kadar e, çizimi sürdü. Çizimden sonra yavaş yavaş işte malzemeyi toplayıp e, montajına geçtik.
Ya genelde ilk e, duyanlar tabii olmayacağını söylediler. Ama biz yirmi dokuz günde bitir, bitireceğimize, yani otuz günde bitirebileceğimizi söyledik. yirmi dokuzuncu günde bitirmiştik. Bunu e, şu anda üniversite okuduğumuz için gerekli projelerle gerekli yerlere başvuracağız. E, tabii kabul edilirse belki de hani trafiğe de sokabiliriz, gerekli izinleri alırsak.
Sayın Başbakanımız büyük sanayicilerimize hedef koydu ama iki tane genç mühendis adayı buradan çıktı ve bu işi başarma yolunda Türk insanının azmine örnek olmak için bir prototip oluşturdular. Ee, tabii e, kendisi çok güzel bahsetti. Bu projeyle e, yarışmalara katılmak istiyoruz. Proje yarışmalarına, otomobil yarışmalarına katılmak istiyoruz diye. Ben de bir milletvekili olarak çevremden, iş adamları çevresinden kendilerine sponsor bulmak için mücadele edeceğim. İnanın çok hoşuma gitti, çok keyiflendim.